Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft sunucu tanıtımı ya arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft'ta sunucu tanıtmıştım iki tane ve Minecraft'ta iki tane sunucu tanıtmamın, yani birinci sunucu tanıtımında size bir söz vermiştim. İşte artık farklı oyunlar, dizi ve farklı farklı oyunlar gelecek demiştim. Böyle dizi film içerikleri gelecek demiştim. Gelecekte de belki müzik, anime tarzı şeyler gelecek demiştim. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok farklı bir oyun oynayacağız. Combat Online diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun CSGO ve Valorant benzeri bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun tarayıcıda oynanan bir oyun. Açıklamaya ben linkini vereceğim. Sizler de arkadaşlar bu oyunu tarayıcıda oynayabilirsiniz. Tarayıcıda oynanan bir oyun. Gerçekten çok güzel. Hatta arkadaşlar artık çekeceğim farklı oyunlar genelde tarayıcıdan olacak arkadaşlar. Genelde tarayıcıda oyunları çekeceğim. Şimdi her neyse arkadaşlar videomuza hızlıca geçelim. Evet şimdi burada sunucular varmış. Şimdi hangi sunucuyu seçsek? Avrupa sunucusunu seçiyorum ben. Evet şu an bağlanıyoruz. Şu an bizim ismimiz rastgele bir şey. Daha hesap oluşturmadığımızdan. Şimdi şuradan odalara bakacağım. Tamam zaten odalardaymışız. Mesela custom var. Burada da custom var. Şimdi en çok dolu olan odaya gidelim şöyle hemen. Dolandık assets. Hayda. Şimdi biz bunun yüklenmesini bir saat bekleyecek miyiz ya? Abi bu sıkıntılı ya. Eyvah. Heh, tamam yüklüyor. Neyse ki yüklüyor hızlıca. Dur, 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 dur. Hadi yükle hemen. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Öyle tembellik falan yok. Arkadaşlar işte yani işin gerçeği Minecraft sunucu tanıtımı bir videosunda Minecraft sunucu tanıtımı bir videosunda sizlere öyle bir söz vermiştim ve şimdi o sözümü tutuyorum. Şimdi map harita indiriliyormuş yani. İndiriliyor. Options yapabilirim. Oğlum ben de hazır değilim lan, bu durun işte. Bıçağım var ya. Silah değiştirmiyor mu? Arkadaşlar aslında başka bir oyun çekecektim ama o başka oyun çekeceğim. Arkadaşlar işte başka oyunu da başka bir çekecektim.
Arkadaşlar işte başka bir oyun aslında. O başka oyunda başka bir siteden çekmiştim. O sitede o oyun aşırı kastı. Ben de hemen hızlıca bir oyun bulmaya çalıştım ve direkt arkadaşlar bu oyun oldu. Bu oyun bu oldu. Arkadaşlar nedense bu videoda kendimi konuşma özürlüsü gibi hissediyorum. Çünkü ilk başta da böyle bir şey anlatacağım ya işte size iyi sözler diyorsa. Bunu anlatamıyorum. Yemin ederim konuşuyormuş gibi hissediyorum şu videoda. İnşallah farklı bir çektim ya. Her neyse. Oğlum hangilerini oynayacağız? Bu parkurları falan var mı? Oo, aşağıda lan falan varmış. Çok değişik bir oyun bu. Ya tekmeyi ne küçüldü la, bir dakika. ESC basıp çıkacaktım ben alt tarafı ya. Ya çıkamıyorum ki. Bir dakika. Alt tarafı ESC'ye basıp çıkmak istiyorum. ESC'ye basıp oyundan ayrılmak istiyorum. Direkt ekran küçülüyor ya. <laughs> Oğlum bu videoda çok heyecanlıyım lan, ne yapayım? Yemin ederim. Ama ne bileyim biraz garibime gitti ya. Sadece bıçağımızın olması. Oo bak şansa Minecraft temalı bir harita bulduk ha. Farklı bir oyunda. Yemin ederim. Ne diyebilirim ki yani? Kaderimiz Minecraft'mış. Team Red, Team Blue. Ben kırmızı. Ya heh. Maç bitmiş. <laughs> Oğlum nasıl ya? Arkadaşlar ben şimdi böyle farklı oyun video şimdi ben böyle farklı oyun videoları çekersem hep böyle komik anlar mı yaşayacağız? Bu ne? Oyuna giremiyorum ya. Hayda. Şöyle kırmızı takım olayım, ekranda büyüteyim sonra gelin. Heh. Heh, arkadaşlar tamam. Bu maçta silah seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Biz biraz ateş edelim millete. Bu maçta millete biraz ateş edelim. İşte bu. Arkadaşlar ateş ediyoruz. Falan da yok. O var YouTube bana ihtiyaç yok. Oyundan. Ben yine daha çok oynayacağım ya. Arkadaşlar bizim muhabbet kuşu delirdi. Yine her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar önde muhabbet kuşumuz var arkadaşlar. Evet bayağı bir komik komik anlar yaşadık bence. Benim birlikte olacak. Muhabbet kuşumuz delirmişti. Alın lan.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ben CSGO veya Valorant oynamıyorum arkadaşlar. Tabii ki çok basit. Video programım bile video programım arkadaşlar var ya, aslında programında aslında böyle oyun kasmıyoruz. Video programında kasıyor gibi gözüküyor. Yani benim bilgisayar video programına dayanıklı Valorant 0 FPS gösteriyor. Yani CSGO 0 FPS gösteriyor. Oyunum göçer yani. Ne yapıyorum lan ben, Creeper'ı ateş etmeye çalışıyorum lan. Oğlum adamlar nerede? Kör olduk ya. Nasıl bomba? Ne yaptı? Delirdi ya. Ya yemin ederim. <laughs> Oğlum farklı oyun çekecek dedik. Neyse arkadaşlar bir dahakine böyle sesi çıkaran bir oyun almayayım. Yoksa muhabbet deliriyor. Ben böyle kalıyorum. Sağdan solda kalıyorum. Oyun sesi olduğu için. Sesi bulamıyorum. Oğlum ne oluyor? Adamlar nerede lan? Ne oluyor? Ne bileyim yani. Ya oğlum ya. Hangi işini yaptım ama adam karışık ya. Ya ben oğlum var ya. Adam arkana saldırıyor şu anda ya. Aa! Allah'ım ya, dur videonun dakikasına bakacağım. Ya yemin ederim. Arkadaşlar bu video nasıl bitecek ya? Oğlum durun lan, videonun dakikasına bakıyorum. Adamlar öldürüyor direkt ya. Aa. Combat Online arkadaşlar. Online. Online savaşı.
Koşma var mı bu oyunda? Bakın bu oyunda koşma var. Heh. Tamam, bu oyunda koşabiliyoruz. Tamam. Bu oyunu ben daha öncelerde az oynamıştım. Koşma. Birazcık sıkıntı var arkadaşlar benim burada. Oyuna yenilemeye basıyorum ha. O kadar alışkanlık olmuş ki. Allah Allah. Ya şuraya mi saldıracağız ya? Ben rastgele saldırabiliyoruz sanırım. Yok. Böyle değilmiş meğerse olay. Arkadaşlar şimdi ben videonun dakikasına bakacağım ya. Arkadaşlar 11 dakika olmuş video. Son bir maç daha atalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok güzel bir şekilde farklı bir oyun oynadık arkadaşlar. Azıcık ben bir konuşma özürlüsü oldum. Hatta şu anda her an olabilirim. Çok güzel bir konuşma özürlüsü oldum. Böyle bugün CS GO ve Valorant benzeri bir oyun oynadık ve neden CS GO ve Valorant oynamadığımı, onun yerine neden böyle çakma oyunlar oynadığımı da videonun bir yerinde söyledim. Umarım duyulmuştur. Her neyse arkadaşlar, muhabbet kuşu da delirdi. Ben konuşma özürlüsü oldum. Böyle karışık, komik, eğlenceli, böyle farklı oyun yaptığımız bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oyunun linki açıklamada olacak arkadaşlar. Bakın açıklamaya bakın. Mucize Hoca ile Kara Kedi duyurusu videosunda da bir tane kişi açıklamaya bakmamış. Link nerede demiş. Ben de yorumunu yanıtladım açıklamada diye. Mutlaka açıklamaya bakın. Yani bazı kişiler bakmıyor. Belki gözünüzde kaçabiliyor ama bilerek de bakmayan olmuyor. Şimdi ben nereden bileyim insanların bilerek bakıp bakmadığını. Yani bilerek bakmayan da oluyor. Şimdi ben nereden bileyim insanların bilerek bakıp bakmadığını, her neyse. Ama mutlaka açıklamaya bakın. Orada olacak. Ayrıca benim iletişim linki de orada olacak. Her neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.